Gece geç saatlerden itibaren etkisini gösteren sağanak yağmur altyapı çalışmalarının devam ettiği Gümbet Mahallesi'ni adeta felç etti. Sağanak yağmur Gümbet Pazar yeri civarında Pınar Sokak'taki bazı ev ve iş yerinde baskınlara neden oldu. Bodrum Belediyesi su ve kanalizasyon işlerine bağlı ekipler vidanjörlerle yoğun yağıştan dolayı tıkanan logarları açmak için sabah saatlerinden itibaren çalışmalara başladı.
Suyu çek, suyu, suyu.
Bölgede elektronik ürünler satan bir iş yeri bulunan Celal Gündüz'ün dükkanındaki kanalizasyon sisteminin taşması sonucu iş yeri sular altında kaldı. Gündüz her yağmur yağışında aynı sorunla karşılaştığını belirterek şunları söyledi.
Her yağmur yağışta bu dükkanımın e, tuvaletlerinden su geliyor. Tabii ki şu kanaldan e, su fışkırdığı zaman benim buradan tuvaletlerden geliyor. Sabah vidanjör geldi. Vidanjör çekince su hemen geriye çekildi. Bunun bir an önce yetkililerden e, ilgilenmesini istiyoruz.
Çok zararınız var mı?
Vallahi şu anda e, görüyorsunuz her taraf su içinde. Bunlar hep kanalizasyon pislik. Burada üç dört kişi çalışıyoruz biz. Sağlığımız e, tehlikeli. Bunun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Veya şu yolların e, kapatılmasını istiyoruz. Başka daha ne diyeyim ki ya? Geçen günkü yağmurda da aynı şekilde söylendi. Yetkililere ilettik ama yapacağız dediler. İkinci yağmurda gene aynı durumda mağdurumuz, mağduruz biz burada.
Edinilen bilgilere göre benzer şekilde pis su taşkınlarının bazı evlerde de yaşandığı öğrenildi.
Dışarıların bir an önce düzelmesini. Bu dışarının dışarının işlerine bir çeksen.
Meteoroloji Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre önceki gece başlayan sağanak yağmur sırasında metrekareye yaklaşık otuz kilogram yağış düştüğü öğrenildi.